Evet arkadaşlar, geldim. Onlar yok dedim. Ablası bir şey söyleyeceğim. Benim babam da biliyor musunuz? Şey yapıyor biliyor musunuz? Babam pazar yapıp ve bize koyup adına adı yazılacak. Fransız sonra yazacağım. Anladım, çok heyecanlıyım. Eminim babam doğum günü biliyorsunuz. Babam doğum günü yazayım. Ve pazar koyup ve çok mutluyuz. Ve bize kalkacak ne biliyor musun? Baba evi çağıracak. Ben ne arayayım ya? Anne parola bakacak. Ondan sonra kısa kuruluşuna bakacak. Benimki demek alacağım. Esirlikle kurulacak. Evet. Ve babanın önü koyayım alacağım. Babam doğum günü istiyor da. Şunu poğaça kuracağım, Allah düzelsin. Eminim. Çok mutluyuz. Vlog bitti. Öpüyorum seni. Bay bay.